Ayrılıklar ile hüzün dolu, yürekler aşkın ile tutuştu. Çöllerde bir yağmur gibi beklenen senin yokluğun kalplere dokundu.
Çalışmalarında iş adamlarına anlattığım bir hadise var ki insanın tüyleri diken diken oluyor. Çocuklarınızı öğretmedikçe geleceklerini inşa ettiremezsiniz. Nagasaki'ye ya da Hiroşima'ya göndereceksin evladım. Çocuk yumruklarını sıkıyor ve diyor ki, baba ben birinci olacağım. Başarı bedel ister. Benim Başarı Bedel İster konferansının konferans adı o gün orada konulmuştu. Eğer rüyalarınız varsa, hayalleriniz varsa bedelini ödemezseniz o hayallere ulaşamıyorsunuz çünkü. Bedel istiyor rüyalar benden. Ne ayak istiyor ıssızlığa yürüyen, ne el istiyor benden ayaklar. Dokunamıyorum, gözlerim uzak. Dokunamıyorum, yüzümde rüzgar. Bedel istiyor aynalar benden. Bana küsme toprak, yüz çevirme su. Kalbime kapanıp ağlama ey gök. Hayatın en vahşi kıvılcımları başımdan aşağı dökülecekse sen dök umutları avuçlarıma, sevdayı sen dök. Yol uzun, umutsuz çıkamam yola. Zaman dar, sevdasız yürüyemem ki. Hangi aşk beslenir hazinelerden, hangi can sığınmış paraya, pula, dirilmeye geldim, çürüyemem. Azığımı hazırlasın aynalar, dağarcığım sabır kıvamındadır. Önümde sahra, ardımda uçurumlar. Ne dönebilirim, durabilirim. Ne taşlar engeller beni, ne kumlar. Adım adım ufuklara sevdalı bir gezgin olmayı öğrendim artık. Kendimi dağlara vurabilirim. Ne alkış istiyor ne de sessizlik. Başarmanın efsunlu ülkesinde git ve gel istiyor rüyalar benden. Dorukta bir hayal menzilim artık. Her yanda alevler, her taraf duman, bedel istiyor rüyalar benden. Başkanım çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Bu salonda ikinci konferansı, birinciyi dinlediğim zaman bunu ben dostlarımla, hemşerilerimle paylaşmam gerektiğini düşündüm. Hocamızı bir defa daha davet ettik. Bu ara Abdülcelil Bey ilahiler söyledi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. O da burayı çok renklendirdi. Ama inşallah bundan sonra bu güzellikleri bu salonda devam ettirme düşüncesindeyiz. Sayın İl Başkanımız burada. Yine Yazarlar Birliği'nden arkadaşlarımız burada. Ben herkese katılım için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Konuşmama çıkarken hocamı görünce heyecanlandım. Ama şunu söyleyeyim. Özellikle bu akşamın programına ev sahipliği yapan Büyükşehir Belediye Başkanımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Yazarlar Birliği'ne vesile olduğu için teşekkür ediyorum. İstifade ettik hocam. Çok çok sağ olun, çok çok var olun.